Aracımın yakıt sistemini otogaza dönüştürebilir miyim? Otogaz sistemi sıfır ve ikinci el tüm benzinli araçlara uygundur. Peki ya yakıt deposu? Arabama uyacak mı? Elbette uyacak ve tamamen emniyetli. İki tip yakıt deposu mevcuttur. Silindirik olanı bagaja yerleştirilir. Simit olanı ise yedek lastiğin yerine monte edilerek bagajınızı boş bırakır. Ancak endişelenmeyin. Lastik, patlak lastik tamir kiti ile kolaylıkla yenilenebilir. Bu arada Landirenzo'nun Türkiye genelinde birçok yetkili dönüşüm servisi mevcuttur. Size en yakın olan Landirenzo servisi için web sitemizden dört yüz kırk dört bir L P G'yi arayarak bulabilirsiniz. Hadi şimdi de maliyetler ve tasarruflar hakkında konuşalım. Maliyetler arabaya, sisteme ve yakıt deposuna bağlıdır ve tasarrufunuz yüzde kırk civarındadır. Bu, yılda ortalama on iki bin kilometre yol yapan bir aracın yakıt harcamasının benzine göre yüzde kırk daha az olacağı ve otogaz dönüşüm maliyetini bir yıl içerisinde amorti edeceği anlamına gelir. O andan itibaren size kazandırır. Hiç fena değil, öyle değil mi? Peki ya emniyet? İçiniz rahat olabilir. Emniyet, Avrupa standartları tarafından sağlanmaktadır. Dahası var. Ürünler uzman Landirenzo teknisyenleri tarafından tek tek kontrol edilmektedir. Örneğin, yakıt deposu bir kaza anında bile emniyeti sağlamak için birçok donanıma sahiptir. Çevreye etkileri nelerdir? Otogaz, karbondioksit emisyonlarını yüzde on oranında azaltır ve ileriki nesillere daha temiz bir çevre bırakmamızı sağlar. Peki ya bir depo otogazla ne kadar yol gidebileceğim? Bir örnek verelim. kırk litrelik bir yakıt deposuyla aracınız yaklaşık üç yüz elli kilometre yol yapabilir. Otogaz artık neredeyse tüm yakıt istasyonlarında bulunduğundan yakıt dolumunun problem olmayacağından emin olabilirsiniz. Ve unutmayın ki aracınızın benzin deposu hala var. Aslına bakarsanız genel yakıt ekonominiz artıyor. Arabamın benzin için özel bakıma ihtiyacı olacağı doğru mu? Aracınızın servisinde özel bakıma ihtiyacı yoktur. Sadece rutin otogaz bakımları için Landirenzo servisine gitmeniz ve her on bin kilometrede bir otogaz filtrenizi değiştirmeniz yeterlidir. Seyahatleriniz Landirenzo ile ekolojik ve ekonomik.